Konya Milletvekili Hasan Ekici'ye aittir. Sayın Ekici, buyurun.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, genel kurulu ve ekranları başlarında bizleri izleyen vatandaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Sözlerime başlamadan önce Kuzey Irak'ta şehadet şerbeti içen vatan evlatlarına Rabbimden rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Yakınlarına ve milletimize sabır diliyorum. Yaralı askerlerimize de Rabbimden acil şifalar diliyorum. Değerli milletvekilleri, 2022 yılı Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanunu teklifi 7. madde kapsamında Gelecek Saadet Grubu adına söz almış bulunmaktayım. Değerli milletvekilleri, bütçeyi ve bütçe ödeneklerini görüştüğümüz meclis gündeminde ödenek yetersizliği nedeniyle yıllardır tamamlanamayan Konya projelerine de değinmemiz gerekir. Bu projelerden birisi de Seydişehir Alacabel Tüneli'dir. Türkiye'nin önemli geçitlerinden bir tanesi Seydişehir Antalya yolu üzerindeki Alacabel Geçidi'dir. Alacabel Geçidi Karadeniz'i, Marmara'yı, Güneydoğu'yu ve İç Anadolu'yu Akdeniz'e en kısa mesafede bağlayan önemli geçitlerden bir tanesidir. Her yıl 4-5 milyon aracın geçtiği kritik bir geçittir. Bu geçit kış aylarında aşırı kar yağışı, buzlanma, fırtına ve çığ düşmesi gibi nedenlerle sık sık ulaşıma kapanmaktadır. Daha dün yağan hafif kar nedeniyle bile ulaşıma kapanmıştır. Ölümlü trafik kazalarının da çok sık meydana geldiği bir geçittir. Alacabel geçidinde ulaşımı kolaylaştırmak amacıyla 2016 yılında gidiş geliş olarak 14.600 metre uzunluğunda Alacabel Tüneli'nin yapımına başlanmıştı. İktidar yetkilileri yaptıkları birçok açıklamada Alacabel Tüneli'nin 2019 yılında biteceğini duyurmuşlardı. Ancak çeşitli gerekçelerle Alacabel Tüneli'nin yapımına dönem dönem aralar verildi. Yıl neredeyse 2024 oldu ve Alacabel Tüneli hala bitmedi. Düşünebiliyor musunuz? 7 yıldır bitirilemeyen bir tünel. Yılan hikayesine dönen bir tünel inşaatı. İktidar yetkilileri sürekli tarih açıklıyorlar. Tünel yok şu tarihte açılacak, yok bu tarihte açılacak. Tarihler havada uçuşuyor. Ama tünel bir türlü açılmıyor. İktidar yetkililerine soruyoruz. Ülke ulaşımı ve turizmi açısından böyle kritik bir tünel neden yıllardır bitirilemiyor? Sorun kaynaksa, ödenek yetersizliği ise diğer projelere, yollara ve tünellere kaynak ayrılıyor da Alacabel Tüneli'ne neden ayrılmıyor? Seydişehirli, Konyalı sahipsiz mi görülüyor?
Diğer yandan sadece tünelin açılması gecikmedi. Tünelin çıkış noktasındaki Ceceler Köyü'nden Cevizli Kavşağı'na kadar yapılması gereken 12 kilometrelik yolda da hiçbir ilerleme olmadı. Bu yol tamamlanmadan tünelin ulaşıma açılmasının da vatandaşlarımıza çok da bir faydası olmayacak. Diğer yandan aynı yol üzerinde olan ve 2017 yılında ihalesi yapılan ancak daha sonra ihalesinin iptal edildiği duyurulan 2900 metre uzunluğundaki Tınaztepe Tüneli'nin akıbetinin ne olduğu da bilinmiyor. İktidar yetkililerine, özellikle de Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na buradan çağrıda bulunuyorum. Ülke ulaşımı ve turizmi açısından çok önemli olan Alacabel Tüneli'ni ve bağlantı yolunu bir an önce tamamlayın.